Annyeonghaseyo yorumun. Nasılsınız arkadaşlar? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Blackpink'in Shut Down şarkısının tepkisini çekeceğiz. Dün biliyorsunuz ki İngilizce olarak çekmiştim. Bugün sizinle birlikte izleyeceğim tekrardan. Ve inanın ki çok güzel bir şarkı olmuş bence. Çok böyle melodisi olsun, ondan sonra dans edişleri olsun falan çok hoşuma gitti. O halde hazırsanız başlıyoruz.
Blackpink in your area.
Lisa tabii ki de kıyafeti rapçi edasıyla.
Blackpink in your area.
Eyo.
컴백이 아니야 떠난 적 없으니까 고개들이 돌아 진정해 못 걷길라 도로빛의 얼음 drip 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 freeze 'em on sight.
Tank. Disko topu şeklinde tank.
Shut it down. What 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 what.
Down. Bo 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 bo.
게임이 아니야 둔 적이 없으니까 지쳐봐 네 목에 목줄은 내 거니까 땅바닥에 단패로 we go two zero five.
Ne Lisa çok tatlı değil mi ya?
Shut it down. Uh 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 uh.
Down. Hep kötü şeyleri.
초록빛을 내려 머리 위로 don't trip baby.
Oh my god.
겸손하게 그냥 앉아있어 just sit baby.
Jisoo'ya bak.
Praying for my downfall many I've tried baby.
Şemsiye çok tatlı.
Catch me when you hit my Lamborghini go vroom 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 vroom.
Go.
When we pull up you know it's a shutdown.
Go boom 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 boom.
간판 내리고 문 잠가 shut down.
Shut down.
Whip it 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 whip it.
Shut down.
It's black and it's pink once the sundown. When we pull up you know it's a shutdown.
Down.
간판 내리고 문 잠가 shut down.
Shut down. Shut down.
Whip it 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 whip it. Keep watching me shut it down. Nah, you don't wanna be on my best side.
Down.
That's right, I'm sliding through. Bunch of wannabes that wanna be me. Me three if I was you. Been around the world, pros on your girl, V V S S we invested, uh. Need a lesson, see the neck, see the stresses we don't buy, we request it, uh. A rock star, a pop star, but rowdy. I say bye to the paparazzi. Get my good side, I'll smile for ya. No, it ain't fair to ya. It's scaring you like what now?
Katana ile çok güzel gözüküyor katanayla.
Blackpink in your area, the area been shut down. It's a shutdown. 네 다음 답안지야 똑바로 봐 don't sleep baby. 뒤집어봐 이건 가격표야 ain't cheap baby.
Baby.
Stay in your own lane cause I'm about to swerve.
Baby. Siyah.
Catch me when you hit my Lamborghini, go vroom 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 vroom. When we pull up you know it's a shutdown.
Boom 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 boom.
간판 내리고 문 잠궈 shut down. Whip it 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 whip it. It's black and it's pink once the sundown. When we pull up you know it's a shutdown.
Shut down.
간판 내리고 문 잠궈 shut down.
Shut down.
Whip it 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 whip it.
Shut down.
Keep watching me shut it down. Shut it down. Blackpink in your area.
Down.
Shut it down.
Down.
What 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 what.
Down.
Shut it down.
Whoa.
Blackpink In your area. Keep talking, we shut you down.
Down. Wow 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 diyorum. Gerçekten çok güzeldi ya. Bu kıyafetleri olsun falan. Lisa'nın o ilk baştaki kıyafetleri olsun, tam böyle rapçi kıyafeti, bir de ayrıca askeri kıyafetleri şeye, Jisoo'ya ayrıyetten çok yakışmış kıyafetleri. Jennie ne giyerse giysin çok yakışıyor ama illaki siyah daha çok yakışıyor. Rose'un o hani şeyde lampada sallanış çok güzeldi. Onu çok sevdim. Ondan sonra Rosa, <laughs> Rose'un dünyada dönmesi, ondan sonra sallanması olsun falan. Onlar çok hoş detaylardı. Bir de bu yaratmış oldukları bir mahalle vardı. O mahallede bütün eski şarkıların olmuş olduğu yer de çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bir de dansları çok güzel ya. Ben danslarını bayağı beğendim. Danslarını yani taklit etmesi, yapması falan çok hoşuma gidiyor. Bir de güzel şey koreografi yapmışlar dans konusunda. Şarkı da böyle akıyor gidiyor. Bu bum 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 dedikleri şey falan, o da çok hoşuma gitti. Yani ben gayet beğendim videoyu açıkçası. Kıyafetler de çok güzel, danslar da çok güzel. Yani çok güzel bir video yapmışlar gerçekten de. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer ki teşekkür ederim. Diğer tepki videolarında görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.